Kapsül Podcast, Medya Bilinci Serisi, Bölüm bir. Medya Okuryazarlığı nedir ve neden önemlidir? Medya, insanlık tarihinin en güçlü araçlarından biri. Bilgiyi yayma, insanları eğlendirme ve toplumu bilgilendirme gibi birçok işlevi yerine getiriyor. Ancak medya içeriklerini anlamak, onların ardındaki niyetleri ve etkileri çözmek günümüz dünyasında bir zorunluluk haline geldi. İşte tam bu noktada medya okuryazarlığı devreye giriyor. Medya okuryazarlığı, yalnızca medya tüketmek değil, medyanın arkasındaki sistemleri, stratejileri ve etkileri anlamayı içerir. Kısacası bu bir mesajın kimin tarafından üretildiğini, hangi yöntemlerle yayıldığını ve ne tür bir etki yaratmayı amaçladığını kavrama becerisidir. Günümüzde televizyon, radyo ve gazete gibi geleneksel medya kanallarından çok daha fazlasıyla karşı karşıyayız. Dijital platformlar, sosyal medya, içerik üreticileri ve algoritmalar. Tüm bu unsurlar bilgiye ulaşma ve onu tüketme biçimimizi kökten değiştirdi. Medya okuryazarlığının temel becerileri. Medya okuryazarlığı birkaç temel beceriye dayanır. İlk olarak medyada yayımlanan içeriklerin üretim sürecini anlamak gerekir. Örneğin, bir haberin hangi bağlamda hazırlandığını, kimin finanse ettiğini veya hangi hedef kitleye yönelik olduğunu bilmek, o haberi doğru analiz etmek için gereklidir. Bir diğer önemli beceri ise eleştirel düşünmedir. Medya, genellikle bir olayın sadece bir yönünü sunar veya belirli bir perspektiften yaklaşır. Bir içeriği eleştirel olarak değerlendirmek, bu tür eksiklikleri fark etmemize yardımcı olur. Eleştirel düşünme sayesinde bir bilginin doğruluğunu sorgulayabilir, onun alternatif bakış açılarını bulabiliriz. Üçüncü temel beceri ise bilgi doğrulama yeteneğidir. Özellikle dijital platformlarda yayılan içerikler her zaman doğru veya güvenilir olmayabilir. Bu nedenle bir bilginin kaynağını kontrol etmek, verilerin güvenilir olup olmadığını analiz etmek, medya okuryazarlığının vazgeçilmez bir parçasıdır. Medya ve toplumsal etkileri. Medyanın etkisi bireysel düzeyde kalmaz, aynı zamanda toplumsal bir boyutu vardır. Kültürel normlar, ideolojik yaklaşımlar ve hatta bireylerin kimlik algıları medya tarafından şekillendirilebilir. Örneğin televizyon dizilerindeki karakterler toplumda kadın ve erkek rollerine dair algılar oluşturabilir. Aynı şekilde haber bültenlerinde kullanılan dil, izleyicilerin belirli bir olay hakkındaki düşüncelerini etkileyebilir. Dijitalleşmeyle birlikte medya daha da güçlü bir hale geldi. Artık her birey bir medya üreticisi olabilir. Ancak bu, aynı zamanda bilgi kirliliğini de artırdı. Sahte haberler, kasıtlı yanlış bilgilendirme kampanyaları ve algı yönetimi gibi unsurlar, bireylerin medya içeriklerine karşı daha dikkatli olmasını gerektiriyor. Medya içeriklerini anlama ve çözümleme. Medya içeriklerini doğru bir şekilde anlayabilmek için birkaç kritik soruyu kendimize sormamız gerekebilir. bir. Bu içeriği kim üretti? Medya mesajları her zaman belirli bir perspektifi temsil eder. Üretici kişi ya da kuruluşun geçmişi, ideolojisi veya finansal destekçileri bu mesajın içeriğini etkileyebilir.
Hangi araçlar kullanıldı? Görsel efektler, dil, renkler veya müzik gibi unsurlar bir mesajın duygusal etkisini artırabilir. Örneğin bir belgeselde kullanılan arka plan müziği izleyicinin belirli bir olay hakkındaki hissiyatını şekillendirebilir. üç. Bu içerik kimleri hedefliyor? Medya içerikleri genellikle belirli bir hedef kitleye yöneliktir. Reklamlar, ürün tanıtımları veya haberler, hedef kitlenin değerlerini ve beklentilerini dikkate alarak hazırlanır. Medya okuryazarlığı ve günümüz dünyası. Medya okuryazarlığı sadece bireysel bir beceri değil, aynı zamanda bir vatandaşlık sorumluluğudur. Özellikle demokratik toplumlarda medya, toplumu bilgilendirmek ve halkın bilinçli kararlar almasını sağlamak gibi önemli bir role sahiptir. Ancak bu rolü yerine getirebilmesi için bireylerin medya içeriklerini eleştirel bir şekilde değerlendirmesi gerekir. Dijital çağda medya okuryazarlığı daha da önem kazandı. Algoritmalar, kullanıcı davranışlarına göre içerik önerilerinde bulunarak bireyleri bir filtre balonu içerisine sıkıştırabilir. Bu durum, bireylerin yalnızca kendi görüşlerini destekleyen içeriklerle karşılaşmasına neden olur ve alternatif bakış açılarına ulaşmayı zorlaştırır. Medya okuryazarlığı, bu tür tuzakların farkına varmamıza ve daha geniş bir perspektiften bakmamıza olanak tanır. Okuma önerileri, medya okuryazarlığını geliştirmek ve bu konudaki bilginizi artırmak için şu kaynaklar önerilebilir. bir. Medya Okuryazarlığı, Kuram ve Uygulama, Renee Hobbs. iki. Sahte Haberler ve Eleştirel Medya Okuryazarlığı, Paul Mihailidis. üç. Propaganda ve Toplum, Medyanın Gücü, Edward S. Herman ve Noam Chomsky. dört. Dijital Platformlar, Media Literacy Now ve fact check nokta org gibi kaynaklar, medya okuryazarlığı ve bilgi doğrulama konularında rehberlik sunabilir. Medya okuryazarlığı, bilgiyle dolu bir dünyada kaybolmadan yolumuzu bulmamız için bir pusuladır. Bu pusulayı doğru kullanabilmek için bilgiyi analiz etmek, doğrulamak ve ona eleştirel bir gözle bakmak şarttır.